Sayın Güngör, Sayın Ünal, bakın 18 ay önce şehit verdiğimiz kardeşimizin ailesine burada söz verdiniz. Dediniz ki biz size içme suyu getireceğiz. Ve 18 ay oldu, bir tane çivi çakılmadı.
Beşen Mahalle Muhtarı Ali Necer. KASKİ arıtmanın içindeyiz şu anda. Önce kuyu vuruldu. Ondan sonra arıtma yapıldı. 15 kilometre yakın boru döşendi. 100 tonluk depo yaptık. Biri 50 tonluk, biri 100 tonluk. KASKİ geldi, çalışmasını yaptı. 3-4 ay boruyu döşedi. Suyu verdi. Başkanıma teşekkür ederim. Seviye kendinde.
Yunus Karaman, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Kahramanmaraş Şube Başkanıyım. Kahramanmaraş İYİ Parti İl Başkanı şehit ailesini kullanmaya kalktı. Bölgedeki su sorunu için KASKİ'nin hiçbir şey yapmadığını iddia etti. Bunu konuşurken de maalesef ki şehitin ailesine mikrofon tutarak yapmaya kalktılar. Eğer siyaset yapacaksanız çıkarsınız, vatandaşın önüne kendinizi ifade edersiniz, projelerini anlatırsınız, siyasetini yaparsınız. Kaldı ki bu konuyla alakalı ben KASKİ'nin çalışma yaptığını biliyorum. Birkaç gün içerisinde kalkıp Grup Başkan Vekilinin bir şehit bacısına direkt olarak küfredilmesinin Türkiye'deki vermiş olduğu tepkileri gidip de Kahramanmaraş'taki şehit ailemizin üzerinden yapmaya siz hiç utanmadınız mı? Ben şuradan bütün açık yüreğimle de ifade etmek istiyorum ki Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör, temsil ettiğim derneğim, şehit aileleri ve gazilerin iletmiş olduğum tüm sorunları ile ilgili bütün kalbiyle, gönlüyle her konuda yardımcı olduğunu ben biliyorum. Kendilerine de, Sayın Hayrettin Güngör'e de huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum.